Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şaplak oyunu yani Slap Kings oynayacağız arkadaşlar. Ee, bakalım nasıl bir oyun arkadaşlar. Ben de önceden oynamıştım ama hilesi oynamıştım yani böyle hilesiz de oynadım ama neyse boş ver, çok uzattık. Ee, biri yeşile getirdi otuz beş hasar veriyor. İkimizin de yüz can var. İkimizin de galiba aynı gücü. Neyse dur yeşile gelsin. Oo, fena vurdum yalnız. Bende bir şey yok. Onda şimdi çok kötü bir şey var. Adamın nefesini var. Adamın gözü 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 başına. Oo, adam benim nefesim var. Saçma bak. Allah Allah. Bakın bakın bakın. Oo, oo. Adam senin canı uçtu gitti, adam devirdi geri zekalı. Hmm, bu adam biraz daha güçlü. O zaman kas var. Neyse. Şey olmasın. Adam yerinde. Adam kessin kendine bak. Oo, bak falan yaptı. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Kel kafa. Keltoş kafana koy. Allah bunu. Adam Abo, benim gözüm morardı zaten. Görüşüm. Aha. Dur birazcık saçımı toplayayım. Aha vallahi aldım. Oraya. Uy, fena vurdum zaten. Bu hızlı vurmasın abi. Oo, altmış bir can. Sen kimsin lan benim canımı götürüyor? Al sana pis hırsız. Oo, adamın gözü vardı. Adam öldü adam. yirmi bir can. Bu adam ben uçuracağım. Oo. Bir tane daha adamı devirdim. Ama arkadaşlar oyun gerçekten çok salak değil de yani ne bileyim <laughs> salaklık yani bildiğin. Bayağı bir canı gitti. Şimdi bunlar e, şey öldürünce arkadaşlar hediye kazanıyoruz. Uuu, her, her taraf uçtu. Baksana. Püsküllü deve ya. Ay deve lan ne? Kitap. Ne çıktı? Aha, Mega Slap.
Ya yalana bak ya. Çünkü ben, ben bu seti aldığımı hatırlıyorum. Bak alamıyorum şu an. Yeter. Yeter saçma. Allah'ın tipine bak. Can gidiyor. Ya keşke şöyle şöyle gel lan. Oo bak bu arkadaş açık şu an. Ben bu adamı bayağı bir iki üç defa açıyorum. Bir tane tokat attı. Saçım başım yandı. Ya abi yan, yanlış vurdum desem. Adam beni öldürebilir. Ya lan yanlış vuramadım, hiç vuramadım böyle. Aa geçti. Gel lan buraya. Uçtu. Aha. Bir adam kepesi ya. Her bir adam kepesidir. Ne şey var. Oo bu adam psikolojik. Al sana. Of. Adam yere. Oo bak benim daha tipim gelmedi. Ben yakışıklıyım lan. Tipsiz. Al sana. Uy. Adamın tipi kaydı adam. Oha. Ne yaptın oğlum? Bir, dokun, bir dokunmayla benim saçımla başımla da. Ay yanlış vurdum. Hayır ya. Hayır. Yenilirsem intihar edeceğim. Uçtu. Uy. Oha, iki adam devirdi. Lan adam adam Japon'dan bir değil. Ya seksen sekiz vurdum, keşke yüz vuraydım. Adamlar şimdi ne yapacak? Oha, adamın attığı tokada bak. <laughs> Kalan cana bak bir de. O sana. Bu gözünü morarttı. Bir tane koyana çıktı. <laughs> Adam. Adam öldü adam. yüz vurmam gerek yoksa bu adam beni alır. Al sana lan. Ama abi yani vurduğuma da üzülüyorum. Neden? Çünkü. <laughs> Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bugün işte motor, motora tokat atacağız. Nasıl tokat atacağım oğlum? Elin kırılmaz mı? Bir, de, bir dakika bir tane çakacağım ben onun suratına. Dur. Gel gel gel. Uuu. <laughs> Motorun koltuğu kaldı. Koltuğuyla lastik kaldı. Lan ne güç varmış abi ben, ben yani normal bir insan eliyle vursa ta, tokat atsa böyle motora eli kırılır yani. Büyük ihtimalle kırılır.
Oo. <laughs> Kazandım, kazandım. Hey. Acaba sandıktan ne çıkacak? Oo, doktor, doktor. Bakalım ne nasılmış. Aa bak bunlar yalan bak, sadece güzel gösteriyor. Ha ha bu biraz daha fazla uçuruyor. Abi <laughs> keşke bir kere canı da yükseldi. Bir dakika, kıyafetler açık mı? Ya videoyu alın diyor. Ama bak V S de atabiliyoruz. Oo, yeah. Bak bak şimdi. Uy. <laughs> Şak etti. Abi adam zaten bizim canımızı indirdi. Adamla dalga geçtik. Olana bak ya. Uy. Tamam bende. Bende bu adam, bende bende bende. Abo. <laughs> Saçım başım dağıldı. Gel buraya gel gel gel. Ya. Oo, uçtu. Ya bu ölür lan, bu yaşlı. Abo fena oldu. Fena oldu. <laughs> yüz altmış üç canım kaldı. Lan adamlar benden bin katlı güçlü, ben adamlar uy. Dayı vallahi özür dilerim yani karşı yani sen tokat oyunu sen benim sen bana olur sen bittin. Gel lan buraya gel gel gel. Gel. Al sana. Adamı uçurdum. Adam ben dedim ölür dedim. Adam hakikaten hakikaten öldü. Bin lira. Lan sakın ya. Öldük ya. Ya ben yanlışlıkla dokundum ya. Belki yenebiliriz. Ama büyük ihtimalle yenildik. Burada az can götürürse. Oo can kalmadı ki. Adam şu an en düşük gücüyle vursa bile beni aldı. Uçuramadı. Eee. Ezik. Ha iki yüz yetmiş beş T L aldım lan. No thanks. Ver bana. Ha şimdi ananı laciverte boyadım. Uy.
Adam, adamın bir canı iki yüz altmış beş can.
Şu an
Bayağı değil de yani. Fazla değil. Uy, adam bayıldı, adam bayıldı. Yavaş vur, yavaş vur. Allah'ım. Ama ben aldığım için hiçbir Sıkıntı yok. Al sana. Adamın ayakları havada.
Karpuz kolay. Aa, dört yüz yetmiş dört. Oh, bak şunu. Oo, karpuzun bir tane dilimi uçtu. Yalnız alır mıymış? Bir fikrim yok ama aldık. Aynen aldık. Hepsi uçtu. O adam bak hele karpuzu.
Tokatla öldürüyor. Oo.
Bak bu set güzelmiş ha.
Arkadaşlar cevap veremiyorum. Söz veremiyorum.
Ama ya daha fazla uçuruyor hem de güzel gösteriyor. Allah hiç bilmiyorum. O zaman
Ee, bir tane set alıp gelelim o zaman değil mi ya? Tamam arkadaşlar, bir tane set alıp gelelim hemen.
arkadaşlar ee, alamadık. Neydi o? Şey ee, bir tane sandıktan bir tane set çıkınca ancak öyle alabilirmişiz. Ne öyle alabilirmişiz. Neyse bunu yükselttim. Bunu da yükselttim. Video izleyebiliyor mu? Aa vallahi iz- yok lan. İzlenmiyor ya. İzlendir başına bak bak bak. iki yüz sekiz vurdum. Tamam tamam. Sıkıntı yok ama adam yüz yüz götürürse abo adam alabilir. Ama alamazsın lan. Sen kimsin? Abo. Adamın ağzı yüzü yamuldu. Aha, öldüm. Manyak manyak bağırmayak lan. Gel gel gel. Gel gel. Oha iki adam devirdi. Aha bir dakika dur dur şunu Savet'e girir. Arkadaşlar oyunda oynayacağız. Ne oldu lan? Oğlum ekran gitti. Lan. Ya çık tekrar gir ya, Allah Allah. Arkadaşlar kırk yedi aboneyiz. Bakın elli olarak sayıyorum. Lütfen bir altmış abone olalım ya. Ver şunu. Şunu da ver. Al sana pis hırkız. Abo devrilir adam. Adam ikinci vuruşta beni uçurur. <laughs> Hiç vuramadım, hayır. Diğerinde full vurmam gerek.
Ha, tamam, bir tane adam devirdi. Ya vuruyor uçuyor, bir de başka adamların üzerine uçuyor. Bu adam ne lan böyle? Uy. <laughs> Adam masaya yapıştı yani, adamda hiçbir sıkıntı yok. Aha adam. Ama adamlar benden güçlü. Ama o diğeri de tam vurmam. Yok, tam vurmama da gerek yok. Neyse. Adam fesi yamuldu. Gel. Bittin. Oo. Bir tane adam devirdi. Neyse en son az can bırakayım da adam falan devirmesin. Ya da yok. Üçüncü daha çok para veriyor. Aa, varil. Varil olmaz. Oo, bir tane vurdum. üç yüz doksan iki. Tamam, alırız alırız. Oo. <laughs> Evet hadi. Oo arkadaşlar, bundan sonraki videolarımda hep canlı canlı olacak. Ölü gibi konuşuyormuşum. Ben de daha yeni fark ettim. Hah, durun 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 durun. İnternet açayım. Bağlandı mı? Bağlan. Ha, bağlandı. Almıyor. Neyse kapat. No thanks. No thanks. Oo, adam gözlüklü. Oğlum ben bu adamı görürsem bunun gözü uçar lan. Hayır. Ya yavaş vurdum. <laughs> Yavaş vurdum. Olamaz. Aa, adam aldı aldı. Adam güçlü. Lan ya niye abi bu çok hızlı hareket ediyor be İbre, ben hiç vuramıyorum. İbre çok hızlı hareket ediyor. Yine de adam bakar adam. Vur vur. Allah'ına kurban. Allah'ına köle. <laughs> Mal vuramadı. Uy. <laughs> Adamın gözlüğü kaydı. Yamuldu lan. Oha. Lan o kadar da güçlü değil lan. Lan nasıl o kadar güçlü oluyor? Gel lan gel. Al sana lan. Hayırdır? <laughs> Adam tokadı yiyince bir gerisi aslında. Adam inşallah alamaz yani bu sefer de. üç oldu, öleceğim. Ama o adamın gözü yamuldu. <laughs> Ha, alamadı. seksen dört can. Hayırdır? Al sana lan. Şerefsiz ya.
Bu adam psikopat oldu. Bu adam bizi çiğ çiğ yer. Uy. <laughs> Adam Adam nefret ediyor. Abi o tamam tamam abi. Oğlum bu adam psikopat lan bildiğin. Ya. <laughs> Adam şimdi bizi öldürür vallahi. Adam bizi uçurdu, biz de iki adam devirdik. Tipe bakar ya. Gel buraya gel. Gel. Bakın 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 bakın. Ya abi ya vuramadım. <laughs> Bari üç yüz vuraydın gerizekalı, niye öyle vuruyorsun adama? Oo, adam sağlam vuruyor. Sağlam. Allah'ım. Adam çok sağlam vuruyor abi. Adam acayip sağlam vuruyor. Motor geldiği için ben yüksek sesle konuştum. <laughs> Baba bak. üç yüz on dörde getirirsen alırım. Ya niye vurmuyorsun gerizekalı? Aha. Aha vallahi vuramadı. Şimdi bittin. Al sana. Ha ya adam gene devirdi ya. Arkadaşlar burayı da geçersem bitireceğim artık yani. Çünkü yirmi dakikalık video oldu neredeyse ama vuramadım. Lan konuşunca vuramıyorum abi. Şu ibne çok hızlı hareket ediyor ya. Adam aldı bizi. Al adam aldı bizi. Aa, iyi vurdum. Vallahi iyi vurdum bu sefer. Bu adam burada öldüremezse alırım. Aa, adam aldı. Neyse üç dakikayı saymadık ya, boşver. Ha tamam, zaten bir bonusa geliyormuş bundan sonra. Bu adamı öldürürsek. Ya manyak iki yüz seksen dokuz vuruyor. Burada duruyor. İbne çok hızlı hareket ediyor ya. Adam da psikoloji herhalde. Aa, iki yüz yetmiş. Aha işte öldür öldüremezsin ben aldım. Aha öldüremedi. <laughs> Za. Al sana. Al sana. üç adam devirdi. Oha. Kum torbası. Tamam, bu gayet normal. Ama yumruk aslında daha mantıklıydı. Ya hiç vuramadım ya. üç yüz vurursam yeter. Artar bir. Aa bak, bak kumlar dökülüyor, bak bak bak. Hafif hafif gözüküyor. Bunu alabilir miyim abi? Geç şuralara. Of ya baba başım nasıl vuruyor? Baba.
Neyse arkadaşlar, boş ver. Kalsın. Evet arkadaşlar, buraya da bunu öldüremezsem gene bitireceğim. Bunu öldürürsem gene bitireceğim arkadaşlar. on dokuz dakika olmuş. Al sana. Fena vurdum yalnız. Abicim özür dilerim, yavaş vur. Yavaş vur. Allah'ım, darbele vuruyor adam. Uy. Ya neyse, ben bunu alacağım. Bu adamı şaplak vurmak eğlenceliymiş. Ağlamadı. Ya. Oha, telin üzerinden işte. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz. Ee, bu tarz videoların daha e, çok gelmesini istiyorsanız beğeni, abone. Zaten ben para kazanmıyorum ki arkadaşlar. Biraz aboneyi arttırın ya. Aboneyi arttırırsanız bilgisayar videosu çekeceğim. Arttırırsanız P U B G gene çekeceğim arkadaşlar. altmış olsun çekeceğim, yemin ediyorum. Neyse arkadaşlar, bu, umarım videoyu beğenirsiniz. Ee, bu oyuna devam etmeyi düşünmüyorum ama like atarsanız gene devam edeceğim. Yorum yazarsanız gene devam, devam edeceğim. Ama dislike atarsanız bu oyuna <laughs> devam et. Neyse. Ama beş like'la bir, bir dislike olursa neyse devam edeceğim arkadaşlar. Ama like atmazsanız, yorum yapmazsanız hiçbir şekilde devam etmeyeceğim. En az üç kişinin yorum atması ve üç kişinin like atması gerekiyor. Neyse, ben neden çok uzattım? yirmi dakikaya getirdim. yirmi buçuk dakika olacak. Neyse arkadaşlar, yirmi buçuk dakika olsun da öyle kapatalım. Neyse. Bu da en uzun videom olabilir yani. En uzun videom diye bir video atmıştım hatırlarsın iki bin on sekizde. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bay bay.